Merhaba Beyaz İstanbul Güvercin dostları. 3 tane saldık arkadaşlar. Ve 10 dakikadır uçuyorlar. Bu arada ben de yine köpekleri ve kuşları besledim. Bir tane cicibaş, ayna kuyruk, çakmaklı, bir sinekli dumanlı. Bir tane de bizim yine kendi yavrumuz dumanlı. Arkadaşlar ayna kuyruk cicibaş Kırıkkale'den arkadaşlar Soner Çağlar kardeşimden iki tane dişi istemiştim. Göndermişti. Yavruydular o zaman, yeni yeni daha uçurmaya başladık. Ön parçam cicibaş ayna kuyruk bir dişi. Çakmaklı arkadaşlar. Onu da saldık bugün. Yüksek uçuyorlar. Gayet de mutlu edici arkadaşlar. Bilmiyorum görebiliyor musunuz güneşin uğrunda. Bakın arkadaşlar biraz daha yaklaşayım. Bayağı yüksek uçuyorlar. Bilmiyorum görebiliyor musunuz? Sabitlemeye çalışıyorum ama çok yüksek uçuyorlar arkadaşlar. Evet, yukarıda tek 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 oyun yapıyorlar. Maşallah evlatlara. Güneşin uğrunda uçuyorlar arkadaşlar, bakın. Tekrar göstereyim. Yeniden arkadaşlar video açacağım. Ok gibi gelmeye başladılar arkadaşlar. En yukarıdaki sanırsam cicibaşı ayna kuyruk, diğerleri dumanlıyla sinekli ön perçem dumanlı. Yavaş yavaş çevirmeye başladılar. Baş kaldırmaya başladılar yukarıda. Olacak inşallah. Uçuyoruz yavaş yavaş arkadaşlar. Bu arada kuşlar zır aç. Onu da söyleyeyim. Ön perçem yavru. Arkadaşlar yukarıda iki erkek bir dişi var. Dumanlı, sinekli dumanlı erkek. Diğeri dişi. Yeni yeni daha baş kaldırmaya başladılar. Bakalım nasıl olacak göreceğiz arkadaşlar. Sevgili dostlar, bir tane yabancı geldi. Yabancı geldi arkadaşlar. Arap herhalde. Bakalım. Şuradan yerden kuş kaldıralım. Kuş salalım, nasıl olacak. Biraz da kaçakçılık yapalım. Biraz kaçakçılık yapalım arkadaşlar. Bakalım nasıl olacak göreceğiz.
40 dakikadır da yukarıda kuşlar arkadaşlar. Sefere gelmedikleri için daha önce çekmedim. Bir tane yabancımız var ama yukarıda da bir misafirimiz var. Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar bu yoz, yoza benziyor ama çok acayip kıstı arkadaşlar. O da geldi. Bakın. Yozmuş arkadaşlar bu. O da kıstı geldi. Evet sevgili dostlar. Az evvel yabancı sandık kuşlarla toplu uçtu. Kuşları açtık. O da ok gibi aşağı indi ama maalesef bir yoz, bir yavruymuş. Yavru azması bir yoz. Öyle söyleyeyim. Yabani bir güvercin. İndirdik. Kümesin içine girdi hatta. Direkt aç herhalde hayvan. Kümesin içine girdi. Yakaladım. Baktım. Gözünün hemen sağ alt tarafına, kulağına doğru sol gözünün alt tarafında arkadaşlar dış çiçek vardı. Hemen saldım gitti. Uzaklaştırdım kümesten. Sevgili dostlar. Bir kaçakçılık yapalım dedik. O da yoz yakaladık diyelim. Saldım hatta burada bağ kütüklerin üstüne falan kondu. Oradan da kaldırdım gitti. Bereket başka bir hastalık yoktu aslında. Cin gibi bir şeydi ama sol gözünün altında bir tek her tarafını kontrol ettim. Bir tek gözünün altında öyle bir ufak bir sarımsı bir şey vardı. Hemen saldım gitti. Evet sevgili dostlar, her gün böyle ufak ufak biraz uçum, biraz kümes videosu atacağız. Bakın arkadaşlar, şöyle bakın kuşlarımıza, böyle beyazlarımıza bakın. Hepsi bir kalem arkadaşlar. Dişisi de erkeği de birbirine çok benzerler. Hepsi bir soy arkadaşlar. Aralarında dediğim gibi bir tek takkalı beyaz hariç. Hepsi bir soy arkadaşlar. Zaten bakın büyüklüklerine küçük. Yani bir iki tanesi küçük arkadaşlar dişilerin. Geri kalanların hepsi aynı boy. Bazı beyazlar daha geç büyüdü. Yani biz pişik büyüdü deriz. Biraz pişik büyümesine rağmen yine de sağlıkları yerlerinde.
Böyle gördüğünüz gibi arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane herhalde, 6 veya 7 tane mavi kalmış arkadaşlar. 4-5 tane sinekli dumanlı var. 2 tane çakmaklı var. Bir arabamız var arkadaşlar. Bir kula var. Bir sabuni var. Böyle arkadaşlar. Geri kalan bütün kuşlar burada. Bir de alamız var. Diğer alamız arkadaşlar, beyazın eşi bir ala vardı. Çok güzel siyah beyaz alalar atıyordu. O oyun kuşuydu. Bu da oyun kuşuna benziyor ama değil. Paçalar biraz bol arkadaşlar ama birkaç taklası falan var. Gördüm. Evet arkadaşlar bakın. Bakın nereye gelmiş. Bakın nereye gelmiş. Arkadaşlar birazdan buraya gelirse hiç şaşırmam. Sevgili dostlar. Bu yozusu aldık. Gitmişti, yeniden direğe gelmiş. Şimdi kuşların kanatları, kanat seslerine herhalde geliyor. Kırma da olabilir, bir şey diyemiyorum ama böyle yani arkadaşlar. Netice itibariyle saldık gitti. Aman da gelmesin, o çiçek falan bulaşırsa kötü. Ama yağ da olabilir, bilemiyorum. Gözünün altında pek çiçeğe benzemiyor. Öyle çok kabarık değildi. Deri altında falandı. Bilemiyorum gene de. İşte böyle arkadaşlar. Kümesimizin kuşları burada. Böyle her gün yine de öyle demeyin arkadaşlar. Yani yabancı gelene kadar 40 dakika falan uçmuşlar herhalde. 40-42 dakika falan o ara. Sefere gelmedikleri için yukarıda pek fazla çekmek istemiyorum. Yani uçum olarak da çekmek istemiyorum. Çünkü görülecek bir şey yok. Daha henüz sefere gelen bir işte sinekli ön perçem bir dumanlı var arkadaşlar. Babası burada herhalde onun. Ya da karşıda. Bilemiyorum. Şeyde de olabilir. Taş yiyor olabilir arkadaşlar. Mineral yiyor olabilir. Kuşlarımız gayet sağlıklı. Tüydeler. İşte böyle gördüğünüz gibi sevgili dostlar. Her gün böyle ufak ufak size videolar atacağız. Öyle kümes içine şey yapayım. Çok tüy var aslında, çekmek istemiyorum ama yine de çekeyim arkadaşlar size. Bakın sevgili dostlar, şöyle bir kulamız var burada, bu yavrumuz. Dumanlı erkeğimiz de açık dumanlı bir. Evet arkadaşlar bakın şu Şundan gelen, şu sinekli dumandan gelen yavrular var. Bir iki tane. Bakın arkadaşlar, burada mavilerimizin altında yine var. Burada meşhur tek aynalı dumanlımız, sarı göz dumanlımız. Onun altında da bir tek yavru var arkadaşlar. Bakın böyle. 2-4 tane yavru var sevgili dostlar. Bakın burada da var. Şurada da var. Görün. Daha sonra bunları pürmüzle yakacağız arkadaşlar bu tüyleri. Güzel bir temizlik yapacağız. Böyle söyleyeyim. Birçok kuşumuz tüyde sevgili dostlar. Bazıları yavru besliyor işte. Evet sevgili dostlar, böyle. Evet görün. Yakından görün arkadaşlar. Birçoğu tüyde kuşlarımızın. Görüyorsunuzdur yakından. Bu dumanlının yavruları var arkadaşlar. İki tane. Birisi dişi mi erkek mi tam bilmiyorum. Ama biri erkek, ön perçem olan. Anne ön perçemdi çünkü o havada kaybettik arkadaşlar. Uçurduk onu. Bu gördüğünüz kula yavrunun da büyük abisi şuradaki. Şuradaki yok, o değil. Şuradaki değil. Şuradaki ortadaki bir tane daha var arkadaşlar. Bir büyük abisi daha var. İlk yavrumuz. Onu hiç uçurmuyoruz zaten. İçeride de olabilir. Bu yavru, bu babanın yavruları onlar arkadaşlar. Şuradaki dumanlının yavruları onlar. Anne de şu arkadaşlar, bakın şu açık dumanlı. Şuradaki beyazların arasındaki tam ortadaki. Onlardan da bu yavrular geliyor sevgili dostlar. İşte dumanlı veriyor böyle. Kulaya benzer yine açık, çok açık dumanlar. Kendine benzemiş bu. Böyle sevgili dostlar. Kuşlarımız gayet sağlıklı. Böyle paldır küldür arkadaşlar. Bu arabamız, Urfa arabamız arkadaşlar. Bu kısaslı Araplardan. Buna bir tane eş bulacağız. Bu bizim mavilerimizden birisiyle eş. Herhalde orada şey yiyor. O da çok güzel oynayan bir Arap arkadaşlar. Öyle söyleyeyim size. Arkadaşlar burada oynamayan kuş yok. Bir tane atacak gene yapacak yapacağını ama öyle değiller. Yani kuşlarımızın hepsi oyunlu. Öyle söyleyeyim. Yavru almaya çalışıyoruz. Yavru aldıkça da burada uçuracağız işte yeni yeni. Arkadaşlar burada yabancı olan dediğim gibi bir oradaki gördüğünüz kula var. Öyle söyleyeyim arkadaşlar. Bir kula var orada.
O İstanbul'dan sevdiğimiz bir kardeşimizden olan kuş. Şuraya bakıyorum. Bakıyorum, bakıyorum, bakıyorum. Görüşürüz arkadaşlar. Sevgili Beyaz İstanbul Güvercin dostları, bugün de bizden bu kadar olsun. Ufak ufak size kümesten videolar atacağım. Bazı zaman uçum videoları atacağım. Bu hafta sonundan önümüzdeki hafta içinde arkadaşlar teke düşüreceğimiz kuşlar var. Tek uçuracağız artık. En azından onu söyleyeyim. Sinekli dumanlı erkeği ve cicibaş ayna kuyruk bir çakmaklı var. Onları teke düşürüp uçuracağız büyük ihtimal arkadaşlar. Belki sevgili dostlar bir tane de geçen sene aldığımız bir beyaz yavru vardı. Hatta kaçırmıştık, yeniden geldi falan. O da alanın eşi. Mavi boncuklu bu beyazımız var. Alanın eşi arkadaşlar, siyah beyaz alanın eşi. Onu da uçurmaya başlayacağım yakında. Kuşlarla sıka girer mi girmez mi bilmiyorum. Tüyünü tamamlamadı da tam anlamıyla, onu biliyorum. O yüzden arkadaşlar dediğim gibi yani önümüzdeki hafta içinde bazı kuşları tek uçuracağız, bazılarını toplu uçuracağız. O beyazı toplu uçururuz, 3-4 kuş. O yüzden bakın arkadaşlar kalktı gitti şey gibi. Dur bakayım. Bu beyazımız olabilir arkadaşlar o. Ayağında mavi boncuk mu var? Mavi boncuk var herhalde. Alanın eşi var bir tane arkadaşlar. Siyah beyaz alanın eşi var, erkek. Onu da uçuracağız. Bakalım nasıl olacak göreceğiz arkadaşlar. Beyaz İstanbul Güvercin'den hepinize çok çok selamlar. Kendinize iyi bakın. Bütün oyun kuşu sevdalılarına selam olsun arkadaşlar. Görüyorsunuz beyazımız kalktı. İki tane kısacık mesafede iki tane vurdu arkadaşlar. Dediğim gibi bu kümeste oyunsuz kuş yok. Bizler sizleri seviyoruz. Gerçi kuş sahibine göre oynar. Bizim de kuşlarımız nacizane bu kadar arkadaşlar oynuyor. Uçurduğumuz zaman herkes izleyecek. Evet, gördünüz mü arkadaşlar bilmiyorum. O da dişimizdi. O sıkta, onu söyleyebilirim. Sizleri çok seviyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.